Evet arkadaşlar, bir kez daha Silivri Cezaevi önünden kamuoyuna sesleniyoruz. Bugün diploma iptaline ilişkin Ekrem Başkan'ın evrakta sahtecilik yaptığı gibi akıllara ziyan bir suçlamayla yargılandığı ceza duruşmasını gördük. Ekrem Başkan'ın sözleriyle burada ifade edeyim. Bu aslında memleketin iktidarının seçimli ve demokratik yollarla değiştirilmesinin ve buna yönelik iradenin gasp edilmesine ilişkin bir çabadır. Bu çabanın açık örneklerini görüyoruz. Herhangi bir hukuk devletinde asla rastlanmayacak ne kadar iş varsa peş peşe oldu. Önce 31 yıl evvelki diplomayı İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanlığı'nın direnmesine rağmen, ki o dekanlık defalarca CİMER'e yapılan başvurular üzerine yasa dışı bir durum olmadığını ve diplomanın usulüne uygun olarak düzenlendiğini kayda almıştır. Sonra İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü Yönetim Kurulu üzerinden bu diplomanın iptaline karar vermiştir. Diploma iptaline ilişkin Ekrem İmamoğlu'nun avukatları üzerinden idari yargıda açılan davada 5. İdare Mahkemesi onlarca maddelik müzekkere yazarak hangi açık yokluk ve hukuksuzlukla bu diplomayı iptal ettiklerini sormuştur. O sorulanların içerisinde olan YÖK 30 günlük zaman içerisinde cevap vermemiştir. Bu arada mahkemenin başkanı ve heyetten bir üye mahkemeden uçurulmuştur. Bu arada nöbetçi heyet duruşmaya bakmış, YÖK bu çerçeve içerisinde heyet değişiklikten sonra cevabını mahkemeye yollamış ve nöbetçi heyet yürütmenin durdurulması talebini reddetmiştir. Son duruşmada bu kez atanan heyet, yeni 3 kişilik heyet, başka bir deyişle 3. heyet duruşmaya girmiş. O duruşmada İstanbul Üniversitesi'nin avukatları 2026 yılından dönüp 1990 yılının İstanbul Üniversitesi yönetimini suçlamışlardır. Sorulan bir soru üzerine de Ekrem İmamoğlu'nun süreçte bir dahlinin olmadığını, zaten suçlananın Ekrem İmamoğlu olmadığını ifade etmişlerdir. Ve tam da işte bu avukatların talebine uygun ve savunmalarına uygun bir şekilde duruşma bittikten sonra yüze tefhim yapılmadan 31 yıl evvelki diplomanın iptal edilme kararı 5. İdare Mahkemesi tarafından alınmış ve kamuoyuna duyurulmuştur.
Bir başka önemli husus. Aynı soruşturma dosyasından 41 kişinin evrakta sahtecilik yaptığı iddia ediliyor iken yalnızca Ekrem İmamoğlu'nun dosyası tefrik edilmiş ve yalnızca Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir dava açılmıştır. Ve bu dava ceza mahkemesinde görülmeye başlamıştır. Bir hukuki skandal olarak Asliye Ceza Mahkemesi kararı için İdare Mahkemesi'nin kararını bekletici sorun saymıştır. Bu çerçevede biz bugüne kadar geldik ve bugün bu mahkeme İdare Mahkemesi kararını vermesine rağmen bu kez de istinaf ve temyiz aşamasını bekleme iddiasıyla, yani kararın kesinleşmesini bekleyeceğim diyerek ta Temmuz'un 6'sına bu duruşmayı ertelemiştir. Açıkça buradan ifade ediyorum. Yargının saati siyasetin zamanlamasına göre bazen hızla ilerliyor, bazen yavaşlıyor, bazen de örnekte olduğu gibi bekliyor. Bütün bunlar siyasetin mahkemeler üzerinden dizayn edilme çabasından başka hiçbir şey değildir. Burada Ekrem İmamoğlu yargılanıyor. Aslında Ekrem İmamoğlu burada bir savunma yapmıyor. Demokrasi adına, adalet adına Türkiye'ye duygularını ve düşüncelerini ifade ediyor. Bütün bu süreci yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bugün Adalet Bakanı olmuştur. Ve Adalet Bakanı olarak yaptığı ilk işte A Haber'e bir beyanat vermek olmuştur. Görüyoruz ki soruşturmanın makul şüpheyle mi, basit şüpheyle mi başladığını bilmeyen bir Adalet Bakanı ile karşı karşıyayız. Görüyoruz ki tutuklu ve hükümlü arasındaki farkı bilmeyen, onların hangi haklara sahip olduğunu umursamayan bir Adalet Bakanı ile karşı karşıyayız. Yine görüyoruz ki tutukluların avukatla görüşmesinden rahatsız olan, buna yönelik de bir yasal düzenleme yaparak kısıtlama yapacağım diyen bir Adalet Bakanı'dır söz konusu olan. Bunların her biri ayrı birer skandaldır. Tarih yaşananların tamamını kaydediyor. Biz de adalet, hukuk ve demokrasi diyerek bütün bu Silivri kapılarını tıpkı 12-13 yıl evvel aşındırdığımız ve salladığımız gibi bugün de aşındırmaya ve sallamaya devam edeceğiz. Türkiye bir ailenin tahakkümü altına girmeyecek. Türkiye saltanatı çoktan kaldırdı. Türkiye demokrasiyle ve adaletle yürümeye devam edecek. Çok teşekkür ederim.
Efendim, Akın Gürlek'le ilgili konuşmuşken siz Ankara Barosu'ndan da Akın Gürlek'in atanmasına ilişkin Danıştay'a bir iptal başvurusu var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Evet. Şimdi Akın Gürlek bir televizyon programı yaptı. Bu televizyon programı sonrasında Türkiye'nin tüm baroları Akın Gürlek'in açıklamasının hukuka aykırı olduğunu ifade eden bir ortak açıklama yaptılar. 3 baro hariç. Neymiş o 3 baro? İstanbul İkinoğlu Barosu, Ankara İkinoğlu Barosu ve Karaman Barosu. Demek ki baroları siyaseten öyle bir ayırmışsınız ki ayrılan barolar adaletin peşinde değil, iktidarın peşinde koşuyorlar. Yani kendi savunmaları gereken üyeleri olan avukatların haklarını savunmak yerine avukatların tutukluyla görüşme hakkının kısıtlanması gerektiğini ifade eden Adalet Bakanı'nın peşinden gidiyorlar. Bu bile yaşananların ne olduğunu gösteriyor. Peki geriye kalan tüm barolar avukatların yüzde kaçını temsil ediyor? Avukatların %96'sını temsil ediyor. Yani siz ilk açıklamanızla aslında birbirinden oldukça farklı müktesebatlara sahip olan baroları adalet duygusu içerisinde birleştirdin. Evet, Ankara Barosu Danıştay'a bir başvuru yaptı. Bu başvuru hakimlik ve savcılık görevinden ayrılmaksızın bir idari göreve, bir siyasi göreve atamanın hukuka aykırı olduğu, idari yargıya hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle yetki, şekil, sebep, konu ve amaç yönleriyle aykırı olduğu yönleriyle Danıştay'a yapılmış bir başvurudur. Biz bu başvurunun doğru bir başvuru olduğunu düşünüyoruz. Sonucunu hep beraber bekleyeceğiz.
Bugün bir karar bekliyordunuz aslında, değil mi bu diploma davasında?
Ben duruşma devam ederken bir X paylaşımı yaptım ve bu X paylaşımında kanaatimce hakim idare mahkemesinin verdiği kararın kesinleşmesini bekleyecek. Başka bir deyişle bekletici sorun iddiasını ve kararını daha da genişletecek demiştim. Karar verilmeden yarım saat evvel attım ben bu tweet'i. Atarken de dedim ki kanaatimin doğru çıkıp çıkmayacağını yarım saat sonra göreceğiz. Dolayısıyla kişisel olarak ben hakimin böyle bir karar vereceğini öngörmüştüm. Ama bu kararın hukuka uygun bir karar olduğunu düşünmüyorum. Yok hükmünde olan ve aslında açıkça hukuka aykırı olan bir idari yargı kararını ceza yargılamasının beklemesi yerine akla aykırı bu evrakta sahtecilik iddiasını derhal ele alarak bu iddiayı reddederek Ekrem İmamoğlu'na bu davadan bir beraat kararı vermesidir hukuka uygun olan. Ama dediğim gibi adaletin saati maalesef siyasetin saatine böyle bakarak ona göre karar veriyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar.